Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size mükellef kartlarından bahsedeceğim. Yeni sisteme, yeni yıla girerken bu mükellef kartlarının mutlaka doldurulması lazım. Kendi hesabımdayım. Mükellef yönetiminden firmayı seçiyorum. Firmayı seçtikten sonra arkadaşlar buradan mükellef bilgilerinden mükellef kartına geliyorum. Burada hemen üst tarafta açıklama bölümünü okuyorsunuz. 15 Mart'a kadar yapılması gerektiğini söylüyor. Burada firmanın bilgilerine bakıyorum. Düzeltmem gereken yerleri düzeltiyorum. E-postasını güncellemek isteyebilirsiniz. Bunları bu iş yoğunluğu arasında bunları tabii bu kadar yazmaya zamanımız olacak mı bilmiyorum. O yüzden sistem sicilden güncelle diyorum. Sicil bilgileri güncellenerek alan bulunmamaktadır diyor. Aynı bilgileri getirdim çünkü. Buradan kaydete basıyorum ve mükellef kartı bu şekilde güncellenmiş oldu. Şimdi bir de bunu 2020 yılına aktaralım. Bundan sonra işletme defterimiz varsayılan olarak 2020 olarak görünecek. Defter beyan sistemine aktarırken buradan 2019 seçmenize gerek yok artık. 2020 otomatikmen gelecek demektir bu. Mükellef kartlarının güncellemesi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.